Bugün TikTok'ta dolanırken şöyle bir şeye rastladım.
Dedesini dönmüş, yere çalmış. Biz ne derdi? Adam sandık.
Şimdi çocuğu ifşa etmeyeyim diye sansürlü bir şekilde koydum. Fakat tahmin edebileceğiniz üzere bu küçüğümüz henüz 2-4 yaşlarında bir şey olsa gerek. Söylediği cümlede birçoğunuz ya abi ne olacak, höt höttür işte, ne var bunda diyebilir. Ama ben size ne olduğunu kısaca açıklayayım. Burada bu çocuğa öğretilen bir şey var. Bu çocuk böyle konuşmayı kendi öğrenmedi. Çevresinden, ailesinden veya sosyal medyadan duyduklarını bu videoda bize aktardı. Fakat bu videoyu çekip yayınlayan arkadaş da ona bir dur demedi. Hatta hoşuna gidecek olsa gerek ki sıfır bir hesapta bu videoyu paylaştı. Tam olarak bilemiyorum bu hesap ona mı ait yoksa fake bir hesap mı veya ne bileyim işte. Onun olmayabilir. Fakat sonuçta ortada argo veya küfürlü konuşan küçük bir çocuk ve buna teşvikte bulunan muhakkak ki ondan yaşça büyük ve tahminimce yetişkin biri var. Umarım bu videoya rastlar da yorumlarda fikirlerini dile getirir. Neden böyle bir şey yapmış? Veya onun için herhangi bir problem teşkil etmiyor mu? Doğru bir şey mi bu? Veya ünlü olmak adına her şeyi yapmamız mı gerekiyor? Küçücük bir çocuğa, yani yetişkin bir birey demiyorum. Onlar da, yani bizler de tabii ki de kullanmamalıyız. Fakat bu çocuklar bizim geleceğimiz ve yetişme şekli bunların üzerine kuruluyor. Küfür eden küçük bir kız çocuğu. Şimdi size tek tek oturup özellikle bu yaştaki çocukların bu şekilde konuşmasının veya konuşturulmasının ne kadar yanlış olduğunu anlatırdım. Fakat buna gerek olduğunu da düşünmüyorum. Siz akla yatkın insanlarsınız zaten. Öyle değil mi? Çocuklarımız doğruyu yanlışı bizlerden görüp öğreniyorlar. Bunu sakın unutmayın. Ve kendi yanlışlarınızı, hatalarınızı artık çocuklara, yani geleceğimize, kendi çocuklarınızın arkadaşlarına yansıtmayı bırakın. Güzel bir dünya bırakalım. Buna da çocuklardan başlayalım. Çocuklar her türlü ihmal ve istismardan korunmalı. Onlar her koşulda yetişkinlerden daha özel ele alınmalıdır. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.